Artı Allah'ı sevenleri seveceğiz. E bazen ya biz Allah'ı seveni nereden bileceğiz? Ayinesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Sen oturuyorsun Allah diyorsun, kalkıyorsun Allah diyorsun. Bütün işlerinde Cenab-ı Hakk'ın rızasını gözetiyorsun. Milletin gözü kör mü ki seni görmeyecek? Ha bu söz de e, Allah'ın e, böyle sevdiği kulları görmek için bir şey olmuş oluyor. Anlamazsınız ya siz, öyle şey mi olur? Demek <clears throat> insanların kalbine bir şüpheyi koyup adeta e, sevgiyi, muhabbeti birbirinden, insanlardan esirgemektir. Halbuki ben sizi Allah'ı çok seviyorsunuz diye sevsem ne kaybederim? Veya siz bir başkasını sevseniz ne kaybedersiniz? Bu alamet ve işaretleri gördüğünüz zaman bakıyorsun namazı kılıyor, insan hakkı yemiyor, insanlara yardım ediyor, Allah'ı çok zikrediyor. Oturuyor Allah diyor, kalkıyor Allah diyor, yürüyor Allah diyor. Yaptığı işlerde ölçüsü Allah. Daha ne işaret arayacaksın baba? Hatırıma yine bir fıkra geldi, onu nakledeyim. Adamın bir tanesi irşad ehli bir arifi billah arıyor. Geliyor bir zata, diyor ki bir karpuz kesiyor, olmadı diyor, beğenmedim. İkincisini, üçüncüsünü, dördüncüsünü, bütün sergi heba ediyor. Sergi sahibi de kusura bakma diyor, size verecek diyor, demek karpuz satamadık diyor. Özür dilerim diyor. Adam öyle insafsız ki bir karpuz, bir sergi karpuzu bitirdi. Geliyorlar bir bezazcıya. Ben eskiden bana fırtacımları bezazcıydım. Gidiyorlar işte şu kumaşı indir, onu indir, onu indir. Orada da burada diyor benim istediğim mamulü satmıyorsun diyor. Ona da bir fırça atıyor. O zat da kusura bakma diyor. Sizin istediğiniz kalitede mal burada bulunduramadık. Özür dileriz. Üçüncü zata gidiyor. Ee, o da aşçıymış. Bir garsonmuş, bir yere gidiyor. E işte diyor, adam getiriyorlar tabii o zatla. Getiriyor, koyuyor önüne. Bir tane elini tersiyle vuruyor, çorbayı atıyor. Hemen tutuyor o garson adamın kulağından. Ne karpuzcuya benzerim ne de bezacıya, kafanı kopartırım diyor. Yiyeceksen ye, yemeyeceksen defol git diyor. Öteki de diyor ki bana bir irşad ehli göster.
<laughs> Şimdi insanın gözü de kör oldu mu burnunun dibindekini görmez. Daha <laughs> sabır, sabır küpü adamlar ya bunlar. Bunun, yani bu seni irşad etmiyor. Kim irşad edecek? Bilmem anlatabiliyor muyum? Hepsinden ötesi gezdirdiği adam hepsinin fevkinde. Anlatabildim mi? Şimdi buradan neyi anlatıyordum? Ee, ona geleceğim. Yani bu e, Allah'ın dostları, sevdikleri her zaman, her yerde mevcut, bunları arayacağız. Zaten e, Allah'ın muhabbeti kullarına olmazsa bu alemin ne değeri var ki? Değil mi? Yani bu kullara muhabbet dolayısıyla bu alemin bir değeri oluyor. Bu düzen, bu nizam devam ediyor. Kısaca alametler çoktur ama bu kadar kafi diyorum.